Ordu'nun Fatsa ilçesinde Okuluma Devam Ediyorum, Geleceğe Umutla Bakıyorum projesi kapsamında yüz otuz kız öğrenciye Y G S L Y S hazırlık seti dağıtıldı.
Ordu'nun Fatsa ilçesinde Okuluma Devam Ediyorum, Geleceğe Umutla Bakıyorum projesi kapsamında yüz otuz kız öğrenciye Y G S L Y S hazırlık seti dağıtıldı. Sınav materyal dağıtım törenine Fatsa İlçe Milli Eğitim Müdürü Ekrem Cinoğlu da katıldı. Törende açıklamalarda bulunan Fatsa Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Sosyal Bilgiler Öğretmeni, Proje Koordinatörü Cemal Şahin projeyi anlattı.
Okuluma devam ediyorum, Geleceğe Umutla Bakıyorum projesi, özellikle kız çocukların okula devam oranını artırması hibe programı çerçevesinde e, iki bin on iki yılında hazırlanmış ve iki bin on beş yılı Eylül ayında e, sözleşmesi imzalanmış. bir Kasım iki bin on beşte de faaliyete başlamıştır. Projemizin süresi on iki ay. Bu proje kapsamında biz e, ilimize, ilçemize, okulumuza çok önemli faaliyetler gerçekleştireceğiz.
Fatsa İlçe Milli Eğitim Müdürü Ekrem Cinoğlu ise öğrencilerimiz üniversiteye hazırlık kapsamında eğitim öğretim materyalleri konusunda sıkıntı çekmeyecekler diye konuştu.
Bu proje kapsamında iki yüz altmış sekiz bin avro ile Ordu'da eğitim alanında en büyük, Ordu'nun en büyük projesi. Bu en büyük proje olması öğrencilerimizin gerek Y G S'ye, üniversiteye hazırlık kapsamında kurslar, gerekse geziler, gerekse diğer eğitim öğretim materyali konusunda bir sıkıntı çekmeyecekler. Bugün burada da yine Y G S'ye yönelik eğitim materyali dağıtım töreni yapmış bulunuyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Fatsa Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Fatsa Halk Eğitim Merkezi ortaklığında hazırlanan Okuluma Devam Ediyorum, Geleceğe Umutla Bakıyorum projesi kapsamında toplamda dokuz bin dokuz yüz elli euroluk materyal alımı yapılması planlanıyor. Öğrenciler de bu çalışmadan oldukça memnun.
Evet, bizim zaten e, aktivitelerimiz vardı ama ayrıca böyle bir aktivite vermesi bizim için daha çok soru demek.
Bu kursumuzda çok büyük avantajlar oluyor. Ayrıca hafta sonları kursu, bu kurslar da oluyor. Hocalarımız ayrıca bizle ilgileniyorlar ve çok soru, kitaplar vererek daha çok sorular oluyor. Soru avantajımız daha çok ve bir ay kala böyle bir kurslarda olmamız çok büyük avantaj. Bütün okul müdürümüze, Cemal Şahin hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. İmam Hatip adına gerçekten çok değerli bir kurs.